Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi lanetli misafirin evine gireceğiz. Evinin girişi böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvarlar falan her yer yıkılmış. Aşırı derecede çok pis. O zaman gelin hep beraber girelim. Arkadaşlar lanetli misafir burada. Ver kamerayı, ben sana göstereceğim bak. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Şu an guest tam orada. Bakın Burak, görüyor musun kanka sen de? Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar lanetli misafirin evine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bayağıdır lanetli misafir hakkında videolar gelmiyordu. Ben de sizin yorumlardan benden çok istemiş olduğunuz şeyi yapacağım. Yani lanetli misafirin evine gideceğim. Allah Allah, bir dakika, telefonum çalıyor ya. Kim arıyor lan beni? Kim bu beni arayan? Aa bir dakika arkadaşlar, şu anda telefonum çalıyor. Hemen telefonuma bir bakayım. Ne? Misafir beni arıyor arkadaşlar. Bu misafir, şuna bakın. Arkadaşlar lanetli misafir şu an beni arıyor. Görüyor musunuz? Bakın misafir, onun fotoğrafı var ve beni arıyor arkadaşlar. Sizce aramayı açayım mı açmayayım mı? Hemen yorumlara bir yazın. Bu neden beni arıyor ki arkadaşlar? Yoksa onun hakkında video çektiğimi öğrendi mi? Arkadaşlar ne yapacağım ben? Bakın bu lanetli misafir şu anda beni arıyor. Acaba aramayı açsak mı ki bilmiyorum. Bakın misafir arkadaşlar. O zaman ben ne yapayım? Aramayı açayım arkadaşlar. Açtım arkadaşlar, şuna bakın.
Ha ha, Onur, ben lanetli misafir, beni hatırladın mı?
Evet seni hatırladım, sen lanetli misafirsin. Arkadaşlar.
Ben senin evine misafir olarak gelmek istiyordum ama sen kabul etmedin.
Kabul ettim, normalde kabul ettim. Kabul ettim, gel.
O yüzden bunun cezasını çekeceksin. O yüzden bunun cezasını çekeceksin.
Arkadaşlar o yüzden bunun cezasını çekeceksin diyor. Ne yapacaksın bana?
Eğer benimle buluşmak istiyorsan telefonuna bir konum atacağım ve hemen oraya gel.
Telefonuma konum atacakmış. Hemen oraya gelecekmişim. Tamam geleceğim.
Eğer benim evime gelmezsen seni bulur yok ederim.
Seni bulur yok ederim diyor arkadaşlar, bu neler diyor. Tamam geleceğim.
Hızlı ol Onur, hızlıca yanıma gel. Yoksa seni en yakın zamanda öldürürüm.
En yakın zamanda öldüreceğim diyor. Tamam geleceğim.
Ve sakın evimin yerini kimseye gösterme.
Tamam tamam, söz göstermeyeceğim, söz.
<laughs> Seni bekliyorum Onur.
Beni bekliyor. Arkadaşlar duydunuz mu? Duydunuz mu? Lanetli misafir telefonuma bir konum atacakmış. Ve biz de bu konuma gideceğiz. Yani lanetli misafirin evine gideceğiz bugün. Arkadaşlar çok hızlı olmam lazım. Çünkü duyduğunuz gibi lanetli misafir dedi ki hızlıca evime gel. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Burak'ı arayacağım. Burak'la beraber lanetli misafirin evine gideceğiz. Evet arkadaşlar, kameramı da elime aldım. Ben şimdi o zaman... Bu, bu, bu ses ne? Bu ses ne? İçeriden sesler geliyor arkadaşlar. Evin içinden sesler geliyor. Gelin hep beraber bir bakalım. Kim bu? Bu sesler nereden geliyor? Arkadaşlar evin içinden sesler gelmeye başladı. Acaba... Şöyle kapıyı kapatayım. Acaba lanetli misafir mi geldi arkadaşlar? Kim geldi? Gelin hep beraber şöyle evin içine bir doğru gidelim. Arkadaşlar lanetli misafir de gelmiş olabilir, bilmiyorum ama zaten telefonda onu duydunuz. Bizi tehdit et. Şöyle bir bakayım. Evet arkadaşlar şu anda evin içinde geziniyorum ve gördüğünüz gibi evin içinde kimse yok. Bence biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Evin içine bir tane gizli güvenlik kamerası koyalım ve bakalım bu lanetli misafir gelecek gelmeyecek mi ona bir bakalım. Gelirse zaten kamerada onu göreceğiz. O zaman ben gizli kameramı yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar güvenlik kameramızı gördüğünüz gibi kurdum ben şu anda. Arkadaşlar bir tane evimin girişine gizli güvenlik kamerası koydum. Gördüğünüz gibi bu gizli güvenlik kamerası benim evimin kapısına bakıyor. Şimdi diğer güvenlik kamerasına bakalım. Evet arkadaşlar diğer güvenlik kamerasına geçtik. Gördüğünüz gibi bu güvenlik kamerasına da arkadaşlar üç tane odamın ortasına gördüğünüz gibi Odanın ortasına gizli bir güvenlik kamerası koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi odaların kapılarının hepsi teker teker kapalı. Bakın birinci odanın kapısı kapalı, ikinci odanın kapısı kapalı, üçüncü odanın da kapısı kapalı gördüğünüz gibi. O yüzden ne yapıyoruz? Bu kapılar açıldığı anda hemen kamerayı alıp içeri doğru gideceğim arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi üç tane kapının da kapısı kapalı. Diğer kameraya bakalım. Evet arkadaşlar, bir tane de gördüğünüz gibi binanın içine koydum. Binanın içine gizli bir kamera koydum arkadaşlar. Eğer bu lanetli misafirim gelirse evimize ne olacak? Tabii ki de bu merdivenlerden çıkacak arkadaşlar. Bu merdivenlerin hemen önüne bir kamera koydum. Gördüğünüz gibi şu an güvenlik kamerasını izliyorsunuz. O zaman diğer güvenlik kamerasına geçelim. Evet arkadaşlar, tam asansörün önüne gizli bir güvenlik kamerası daha koydum ben. Gördüğünüz gibi asansör açıldığı anda lanetli misafiri kameramızla yakalayacağız arkadaşlar. Ama şu an gördüğünüz gibi henüz asansör açılmadı. O yüzden lanetli misafir şu anda yok arkadaşlar. Onu biz ne yapacağız? Aha, bir gölge o, o gölge orada oldu, gördünüz mü? Bir gölge geliyor arkadaşlar. Bir dakika. Biri geliyor. Bence biri geliyor. Bak bence biri geliyor. <gasps> Kapı açılmış lan. Evin kapısı açılmış. Bir dakika. Evin kapısı nasıl açılmış lan? Gördünüz mü? Evin kapısı açılmış arkadaşlar. Geldi, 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 geldi. Lanetli misafir geldi. Gördüğünüz gibi evimin kapısını açtı ve ben gördüm. Bakın görüyor musunuz? Hemen diğer güvenlik kamerasına bakalım. Lanetli misafir. Arkadaşlar lanetli misafir evin içine girmiş lan. Evin içinde görüyor musunuz? Arkadaşlar şu an tam kameraya bakıyor. Tam kameraya böyle yüzünü kameraya dönmüş. Şu an tam kamerayı izliyor o da. Herhalde kameraya bir şeyler falan yapacak. Bir dakika bekleyelim. Diğer güvenlik kamerasına geçeyim. Burada yok. Burada yok arkadaşlar ama güvenlik kamerası gidip gidip geliyor. Görüyor musunuz? Güvenlik kamerası bozuldu arkadaşlar. Gidip gidip geliyor şu anda güvenlik kamerası. Sanırım güvenlik kamerasını bozdu bu lanetli misafir. Diğer güvenlik kamerasına geçiyorum. Orada. Orada sessiz olun arkadaşlar. Sessiz olun. Orada bakın. Görüyor musunuz? Lanetli misafir orada şu anda. Kameraya bakıyor. Orada. Hem kapının önündeydi hem de asansörün önüne gelmiş. Yavaş yavaş evin içine sızmaya başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bekleyelim. Bekleyelim biraz. Lütfen biraz bekleyelim. Gidecek. İnanıyorum ben, gidecek. Kapının önünde, kapının önünde arkadaşlar. Kapının önüne gelmiş şimdi de. Görüyor musunuz? Şimdi de kapının önüne gelmiş lanetli misafir. Bence biz, ben kaydı durdurdum. Arkadaşlar hemen kamerayı alıp, hemen kamerayı alıp videoyu durduruyorum. Ben lanetli misafirin bana atmış olduğu konuma gidip lanetli misafirin evine gidiyoruz. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi lanetli misafirle konuştuk ve şu an gördüğünüz gibi lanetli misafirin evine geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Karşımda Burak var arkadaşlar. Bakın lanetli misafirin evine geldik arkadaşlar.
Lan yakılmış lan buralar.
Oğlum bu ne? Arkadaşlar yere böyle bir ateş yakmışlar. Burak görüyor musun?
Vallahi burada kocaman bir ateş yakmışlar kanka.
Gördün mü kanka ateşi?
Evet evet.
Arkadaşlar böyle bir ateş yapmışlar. Bakın gizli geçit var.
Kanka orada ne lan?
Orada bir Oha, orada bir şey var lan. Burada ne var Burak?
Dur bir dakika bakayım.
Baksana bir.
Bakayım bir.
Oğlum içeride oğlum.
Ne?
Kanka gel gel gel. Aa, arkadaşlar burada bir oda var. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şimdi lanetli misafirin evine gireceğiz. Evinin girişi böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar duvarlar falan her yer yıkılmış. Aşırı derecede çok pis. O zaman gelin hep beraber girelim. Gel kanka gel.
Arkadaşlar Onur da elindeki kamerayla fotoğraflarını falan çekiyor evin, belgesel çekiyoruz.
Arkadaşlar bakın oğlum çok pis kokuyor bu lan.
Uf oğlum kaka yapmışlar buraya. Lan şurada ne yazıyor?
İğrenç kokuyor.
Öleceksin falan diyor.
Öleceksin mi yazıyor?
Evet.
Arkadaşlar o Burak öleceksin yazmış.
Öleceksin Burak.
Burak senin için neler yazmış. Gel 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 gel.
Oğlum.
Oğlum buraya hep ateş yakmışlar. Burak çeksene bir.
Oha, evi yakmaya çalışmışlar kanka.
Arkadaşlar her yeri yakmışlar gördüğünüz gibi. Burada böyle bir cam var.
Bak bak. Oy.
Sesleri duyuyor musun?
Lan bu sesler ne?
Sesleri duyuyor musun? Kanka orada. Oha lanetli misafir orada. Kanka gördün mü?
Gördüm gördüm.
Gördün değil mi lanetli misafiri?
Oğlum bu neydi lan öyle? Çok korkunçtu.
Arkadaşlar dışarıda bahçede evin dışında sessiz ol.
Bakayım orada mı hala?
Orada mı?
Yok yok.
Gitmiş mi?
Gözükmüyor, gitmiş.
Hemen sakin olun. Burak gel buraya çeksene.
Oraya ne kanka? Oğlum oraya gitmeyelim.
Kanka burada gizli bir oda var baksana.
Ne lan bu?
Gip gizli bir oda var arkadaşlar.
Oha.
Hazırsanız bu odaya da gireceğim ben.
Kanka çok kötü kokuyor orası.
Kanka üstü çeksene baksana. Ev yıkılmak üzere.
Rutubetli.
Bir şey değil mi?
Kaka yapmış buraya.
Ev, bak ev yıkılmadan gitmemiz lazım. Evin yıkılmadan gitmemiz lazım.
Evet evet. Aa, kanka bak bak şuraya bak, orada bir yerde daha var galiba.
Baksana oğlum buralar her yer yıkılmış. Oha orada bir gizli geçit var.
Oraya nasıl gideceğiz ki?
Görüyor musun? Kanka oraya nasıl gidelim bence biliyor musun? Bu duvarı kırarak gidebiliriz.
Vursana bir duvara.
Vurayım mı bir?
At tekme at. Kanka yürü şuradan bir yerden bakalım, belki yol vardır.
Kanka yok bu duvar kırılmaz. Oğlum baksana burası yıkılacak az kaldı.
Oha yıkılmak üzere, şuraya bak, çatı üstümüze çökecek.
Oğlum arkana bak yanlış her yer.
Çatı üstümüze çökecek.
Hadi gidelim.
Kaka kaka.
Oğlum ya iğrenç kokuyor.
Oraya basmadın değil mi hiç?
İğrenç kokuyor. Gidelim gel.
Bir baksana ayakkabının altına.
Gidelim gel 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 gel. Arkadaşlar çok sessiz olun. Sen sesleri duyuyor musun?
Oğlum ya. Evet evet duyuyorum.
Çok kötü sesler geliyor değil mi?
Oğlum ya.
Duyuyor musun ses?
Oğlum ya. Lan o neydi? Çık çık buradan, çık çık.
Sesler nerede?
Çık.
Kanka şimdi yan tarafa gitmemiz lazım. Arkadaşlar lanetli, lanetli misafirin yan evine gideceğiz.
Yan taraf var mı?
Yan tarafta da ev var. Hadi gelin benimle beraber.
Hemen gidelim kanka, çok merak ettim orayı.
Baksana kanka. Buralar yıkılmış hep. Gel gel gel.
Arkadaşlar şuraya bakın, yerler ne böyle? Oğlum ev yıkılmış resmen burada.
Gel kanka gel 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 gel. Oralar hep yıkılmış değil mi? Hep yıkılmış arkadaşlar, çeksene.
Evet evet. Şuraya bakın arkadaşlar.
Bak bak ev yıkılmış arkadaşlar. Tamamen ev yıkılmış bildiğiniz.
Her yer yıkılmış.
Oha lan. Şurada da bir gizli geçit var baksana.
Lan? Oha.
Oğlum bu gizli geçit.
Bu ne lan? Oha, oraya girmemiz lazım.
İçeride biri var mı?
Yok gözükmüyor kanka şu an. Dur kanka bakayım bir.
Baksana orada biri var mı?
Lan!
Oha guest mi var?
Oğlum o neydi öyle?
Sen ciddi misin? Orada guest mi var?
Kanka orada bir dakika bak. Şu an gözükmüyor ama vallahi vardı.
Guest mi vardı orada?
Vallahi vardı.
Gel hemen bakalım.
Şu an gözükmüyor ki.
Kanka ya. Oha evden su damlıyor lan.
Bakayım.
Ev yıkılmak üzere.
Oğlum harbiden.
Evi, yık evi yıkılmak üzere.
Bak bak sular damlıyor.
Arkadaşlar Guest'i iki defa gördük gördüğünüz gibi. Burak diyor ki arka taraftaydı diyor. Gelin hep beraber.
Ama gözükmüyordu az önce. Ne?
Geldi burada burada sessiz ol.
Orada mı?
Burada burada sessiz ol sessiz ol.
Oha.
Burada. Arkadaşlar lanetli misafiri burada. Ver kamerayı ben sana göstereceğim bak.
Al.
Bakın arkadaşlar.
Bakayım.
Bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Şu an guest tam orada. Bakın Burak görüyor musun kanka sen de? <gasps> Kayboldu lan. Kayboldu buradaydı.
Oğlum bu ne böyle?
Kanka oradaydı.
Ayna var burada.
Ayna mı? Oha arkadaşlar bakın burada beni görebilirsiniz. Bakın ben buradayım.
Abi
Burada kanka büyü yapmışlar.
Abi ben çok korkuyorum.
Sesleri duyuyor musun? Sesleri duyuyor musun?
Ah, acilen bu evden gitmemiz lazım. Ev çökecek arkadaşlar. Bakın oradaki gizli geçit buydu. Görüyor musunuz? Lan Burak ben sesler duyuyorum yine.
Oğlum sesler nereden geliyor?
Yan tarafta mı acaba? Bakalım mı bir? Arkadaşlar şu gizli, gizli geçitten bakalım. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi lanetli misafirin evinin dışındayız şu an gördüğünüz gibi. Burak ne düşünüyorsun kanka? Çok korkunç değil mi?
Ya.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi video burada kapatıyorum. Burası da lanetli misafirin evinin dışı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın ve bay bay.